MyCryptoRadio Haber.
Otobüs ve metro duraklarında dahi kripto para reklamlarının yasaklandığı İngiltere'de Finansal Davranış Otoritesi şirketlere yeni kurallar getirdi ve bunları resmen açıkladı. Birleşik Krallık yargı bölgesindeki kullanıcılara kripto hizmeti veren şirketler bundan sonra müşterilerinin kripto alım talebinde bulunmalarından ancak yirmi dört saat sonra alım yapılmasına izin verebilecekler. Bu sabah yapılan açıklamaya göre yeni kurallar sekiz Ekim iki bin yirmi üçten itibaren yürürlüğe girecek. Bu kurallara dahil olacak müşterilerin daha önce herhangi bir şekilde kripto para almamış olmaları, yani hayatlarında ilk kez kripto yatırımı yapıyor olmaları gerekiyor. Kullanıcılar kripto para alım talebi gönderdikten sonra yirmi dört saatin ardından alım yapacaklarına dair kendilerine gönderilen doğrulamayı da kabul etmek zorunda olacaklar. Öte yandan referans ve tavsiye gibi sistemler de yine tamamen yasaklanacak. F C A bu sayede kripto konusunda bilgi sahibi olan kişilerin yatırım yapmasını sağlamak istiyor. Şirketler ayrıca üyelik esnasında kullanıcıları riskler konusunda da uyarmak zorunda kalacak. A B D'de kripto paralar aleyhindeki duruşuyla bilinen Elizabeth Warren'dan agresif bir adım daha geldi. Warren'la bir başka Demokrat Parti senatörü olan Chris Van Hollen, A B D Adalet Bakanlığı'nın Binance için soruşturma başlatması konusunda resmi talepte bulundular. Warren ve Van Hollen mektuplarında Binance borsasının kanun yapıcılara ve regülatörlere yalan beyanda bulunmuş olabileceğini ifade ettiler. İki senatör bu yalanlardan bir tanesinin de Binance U S'in Binance borsasından ayrı bir kurum olduğu açıklamasının olabileceğini iddia ettiler. İki senatör ayrıca başsavcıya yazdıkları mektupta bu çok ciddi bir meseledir dedi. İki senatörün son talebiyle ilgili Binance borsasındansa şu ana kadar bir yanıt ya da açıklama gelmedi. Kripto dünyasının yakından tanıdığı Mike Novogratz, S E C'in Binance ve Coinbase'e açtığı davaların kısa sürede bitmeyeceğini belirtti. Davalar hakkında konuşan Novogratz, bu davalar muhtemelen birkaç ayda bitmeyecektir, hızlı bir sonuç çıkmaz, neler olacağını kestirmek zor, yatırım stratejisi belirlemek de zor dedi. Başta A B D'deki kurumsal şirketler olmak üzere büyük oyuncuların beklemede olduklarını dile getiren ünlü C E O, kurumsallar şu anda bekliyorlar, yatırım yapmıyorlar. Yatırım yapanlar genelde Square, Robinhood ve Revolut gibi aracı şirketler vasıtasıyla alım yapan küçük yatırımcılar. Ancak şu da unutulmamalıdır ki S E C, Bitcoin, Ethereum ve U S D C'yi yatırım sözleşmesi olarak adlandırmadı. Bu sektörün dörtte üçlük bölümünün A B D'de bile yatırım yapabilecek durumda olduğunu gösteriyor dedi. Kripto para dünyasını açtığı iki davayla derinden sarsan S E C'in mahkeme belgelerindeki iddiaları da detaylı şekilde ortaya çıkmaya başladı. S E C avukatları on iki milyar dolarlık fonların büyük bölümünün Ziho'nun şirketi olan Merit Peak'e aktarıldığını iddia etti. Ancak öte yandan iddialar sadece bu kadarla sınırlı kalmadı. S E C avukatları Merit Peak şirketinin de banka dekontlarını incelediler ve buradaki yirmi iki milyar dolarlık fonların büyük kısmının da Paxos şirketinin bir başka ülkedeki iştirakine gönderildiğini tespit ettiler. Bununla birlikte Paxos şirketinden The Block'a gönderilen bir açıklamada Paxos'un iki bin yirmi üçün Şubat ayı itibariyle Binance'la olan ortaklığını sonlandırdığı ve o dönemden bu yana da tüm işlemlerin kademeli olarak başarılı bir şekilde bitirildiği ifade edildi. S E C mahkemeye yüzlerce sayfalık dosya sunarken Binance U S'in de iki bin yirmi yılından bu yana soruşturulduğunu ve kurum tarafından takip edildiğini belirtti. S E C'in Binance ve Coinbase borsasına açtığı davalar üzerine internette komplo teorileri ve F U D patlaması yaşandı. Zio Twitter üzerinden yaptığı açıklamada Asya kaynaklı haber sitelerinde çıkan F U D haberlerine yanıt verdi. Zio paylaşımında öldüğüne dair ikinci kez bu tarzda bir haber yapıldığını ve ilk haberde yanında yüklü miktarda B N B yakalandığına dair gülünç iddiayı da hatırlattı. Binance C E O'su paylaşımında çok sayıda F U D var, bunlardan biri Asya'da geniş çapta yayılan bir haber. Haberde Amerikalı bir denetim kuruluşuyla tartıştığım ve bir A K kırk yedi çıkardığım, daha sonra da polisin ateş açıp beni harcadığı iddia ediliyor. Bu Asya haberlerinde hayali olarak ikinci kez harcandığım bir durum. Sonuncusu B N B dolu bir bodrumda geçmişti. Bir de yirmi yedi kez vurulmuştum. Kim böyle saçma sapan şeyler uydurur ki dedi ve dalga geçti. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar yirmi üç lira otuz altı kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi beş lira kırk bir kuruş seviyelerinde. Gram altın bin dört yüz yetmiş yedi lira, çeyrek altın iki bin üç yüz seksen iki lira, yarım altın dört bin yedi yüz elli lira, tam altınsa dokuz bin beş yüz otuz lira. Gümüşün gramı on sekiz lira yirmi kuruş, Brent petrol yetmiş altı dolar yirmi bir sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.